Yabancı bir turistimiz, arkadaşım İngilizce ikaz edecek. Bilgilendirme yapacak.
Hello, ma'am.
Evet.
Welcome to Antalya. What's your name?
Stephanie.
Stephanie. You know this pandemic days here, yeah. You know our rules.
Yes.
It's always the same.
Yeah.
Yeah. We have to wash our hands and we have to keep our distance.
Yes.
Like 1.5 meter, or when we walk 3 or 4 steps, you know.
Yes.
Yeah, we here our information desk, yeah, for our public. When do you go to your homeland? When do you go back?
Tomorrow.
Tomorrow. Okay. Wish you healthy days. Wish you healthy days.
Yes.
Thank you. That is for you.
Thank you.
Maske takmak zorunlu değil. Bunun bir cezai yaptırımı yok. Ama insanlarımız, yaşayan vatandaşlarımız kendilerince bu tedbiri mutlaka almalı. Mesafeyi de özellikle korumak durumunda. Özellikle turizm sezonunun hareketlenmeye başladığı bugünlerde diğer ülkelerden gelen misafirlerimiz de biliyorsunuz artık gelmeye başladı. Bunların sayısı da artacak. Hem bu turistlere hizmet veren iş yerlerimizde çalışan tüm görevliler artı tüm Antalyalılar olarak bu konuda biraz daha hassas davranmak zorundayız. Önümüzdeki günlerde biliyorsun okullarımız da açılacak. Bu nedenle virüsün daha fazla yayılmaması, kontrol altında görevlilerin, yetkililerin özellikle Sağlık Bakanlığımızın belirlediği kurallara uyarması gerekiyor.
Sayın Valim, ya, Emniyet Teşkilatımızın yabancı turistlere yönelik bir çalışması da var. Yabancı dilde uyarılarda bulunuyorlar.
Evet, tabii bu uyarılarımızı biz Antalya ilimizdeki iş yerlerine yaparken aynı zamanda misafirlerimize de, onlar da zaten çünkü bu salgın sadece bizim ülkemizde değil, tüm dünyada var bu salgın. Buraya gelen misafirleri de yine dikkatlerini çekmek, uyarmak amacıyla Emniyet Müdürlüğümüzün görevli arkadaşlarıyla, arkadaşlarımızla bu uyarıların yapılması yine çok önemli. Bu nedenle de ben Emniyet Müdürlüğümüzle bu konuda teşekkür ediyorum. Evet.